Gri bir perşembeden herkese selam. Dün Bilge Karasu'nun Narla İncire Gazel isimli kitabından bir alıntı okudum ve bu alıntı üzerine konuşmak istiyorum biraz. Şöyle söylüyor: Yaşam şaşırtı doludur, alıklaşmadan bakabilmeliyiz ona. Şimdi hayatımızda gerçekten çok şaşırılacak şeyler oluyor. Maalesef teknoloji çağında olduğumuz için dünyanın öbür ucunda olan şeylere de ulaşımımız çok kolay oluyor. Hani eskiden olsa sadece sosyalleşebilen insanlar bazı şeylerden haberdar olurdu. Ama şu anda asosyal, dışarı çıkmayan, evde oturan insanların da her şeyden haberi var. Bu bir bakıma çok iyi bir şey, bir bakıma da çok korkunç bir şey. Bu kadar çok şeye şahit olmak ister miydik? Yani ben şahit olmak istemezdim. Çoğu şeyde şahit olmamak için bir takım hesaplarımı da kapattım. Bazı sosyal medya hesaplarımı kapattım. Çünkü artık gerçekten usanıyorum. Yani görmek istemiyorum. Şaşırmak istemiyorum. Bazen de mesela bir şeye çok şaşırdığımda da neden şaşırdığıma şaşırıyorum. Yani gerçekten yaşam şaşırtılarla dolu. Şaşırmadığım mesela çok net olan birkaç olay var. Yani birkaç kuruluş mu diyeyim? Yani mesela oradan gelecek haberlerin hiçbiri beni şaşırtmıyor. Ne olursa olsun diyorum ki evet, daha beteri de olabilir. Beterin daha beteri de olabilir. Dibin daha dibi de olabilir. Şaşırmıyorum. Sonra baktım şaşırmadığım şeylere karşı bir uyuşmuşluk var bende. Bir hissizlik var. Yani şaşırmadığım ölçüde de hissizleşmişim aslında. Hani ona şaşırmamak beni özgür bırakması gerekirken hissizleştirmiş. Bir taraftan hani bir yanımı güçlendirse de diğer yanımı tamamen hissizleştirmiş. Bu da rahatsızlık veriyor insana. Yani şöyle oluyor. Hani bir bu hissizleşme boyutu var hiç şaşırmamanın. Bir de umut kısmı var. Yani şaşırmadığım şeyden aslında umudumu da tamamen yitirmiş oluyorum. Şaşırmadığım ölçüde o şeye olan ümidimi de kaybediyorum. Mesela kötü bir şey olmuş, şaşırmıyorum. Yani o şeyin düzeleceğine, iyi olacağına, güzel olacağına dair hiçbir inancım kalmamış oluyor. Yani aslında şaşırmak iyi bir şeymiş dedim düşününce. Evet, yaşam şaşırtılarla dolu ama şaşırabiliyorsak da alıklaşmıyoruz. Yani şaşırmıyorsak hissizleşiyoruz ve o alıklaşmaya doğru ilerliyoruz herhalde. Yani ya da yazar bence şundan da bahsetmiş olabilir. Hani şaşırmak da bazen insanı alıklaştırabilir. Hani buna da şaşırılır mı ya gibi tepkilerle karşılaşıp öyle de düşünülebilir. Yani bence bunu kastetmiştir şaşırmakla ilgili. Bazen şaşırmak da insanı bilinçsizleştirir. Ama genel olarak şaşırmazken kendimi böyle daha güvenli hissettiğim bir yer oluyor. Yalan değil. Ama işte böyle iki tane dezavantajı var şaşırmamanın. Birincisi hissizleşmek, ikincisi ümitsizleşmek. Yani yine de bir şeylere şaşırabiliyorsak çok abartmadan bunun iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Mesela bir olay var, iki farklı insan var. Biri hiç şaşırmıyor, diğeri şaşırıyor. Mesela şaşırmayan taraftaysam Şaşıranı diyorum ki ne kadar saf, temiz düşünüyorsun, buna şaşırabiliyorsun diyorum. Aslında hani şaşırmanın saflaştıran, çocuksulaştıran, hala iyiliğe olan ümidi taze tutan bir tarafı da var. Yani Allah böyle nasıl desem böyle şaşırılacak güzel şeyler çıkarsın karşımıza. Hani böyle hep güzelliklere şaşıralım. Yani böyle çok kötü şeylere şaşırmaktansa onu tercih ederim. Allah karşımıza o kadar güzel şeyler çıkartsın ki şaşıracağımız şeyler bu ölçüde çok olsun. Hep böyle güzelliklere, iyiliklere, merhamete, yani bunların fazlalıklarına şaşırdığımız bir hayat diliyorum. Kendinize iyi bakın.